Benim. Hı Size benden fantom Fantom al bana Sat onu Fantom isteyeyim Kanka ben Bana alıcam Beyni yok evet. E aldım sende spektra var Ne şey mi sikecen Şey mi? dostum Yine yangınlar yine ben şu <laughs> birinden fantom geldi. Tamam, tamam tamam Dur dur bir gel ben de o. Ah be, base da ah PK özlüyordum o. <gülüyor> <Tamam>. <gülüyor> <gülüyor> Bomba ya, raise. Raise apart. Kardeşim, entry karakterim bende ne işi var ya bombanın? Emran bak. Beyler, bende hiç para öyle. yok Hı, ya. Bana bir silah atsanıza ben çık çık. Yok Yok oğlum. Bruh. Eyvallah eyvallah sayılır. Lan benim param nasıl eksildi? Ha kalkan abi. Tamam. kanka duvarın içine kaldı. Ben bir yıl garımı sikmedim lan. Yok ben değilim o ben değilim. Bu. Soldayım ben solda. Soldayım solda. Ya. Soldayım ben görmüyor musun? Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi! Şifremizde yazıyor abi. Aynen kit var, aynen gördüm, aynen. He, şifreyi biliyoruz diyor, aynen. Aynen, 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 aynen. Diliyle kaldırıyor yukarı. He aferin sana. Yazık kafana. Ya hiç kaçmasını özür de, oyun gitti, onu özür Tamam, ya. dur şimdi. Ya. Şantem İnan... artık arkalama vakti gelmiş bunları. Aa bir tane. Hmm. <laughs> Meler ben bu kuşu bakışı baktım bit <laughs> boş gibi. Ben buradayım. Ha ha ha. A giriyor <laughs> oğlum Meler. Bomboş ya. Cypher A git A. Adamlar 5 kişi gel bir araya sat gel. <laughs> <laughs> Timer bu cili atladı. Ya sıkıntı hala yazıyor ya. Son son son. Sağa gel. Şimdi. Lan. Lan.